Ramo nerede?
İnanmıyorum.
Kafayı yemiş yani.
Bir Allah'ın kulu beni inandıramaz.
Yani patlamaya hazır bir bomba gibi.
Nasıl bu kadar emin olabiliyorsun yengenin hala hayatta olduğunu?
Bugün kıyamet kopmadığından. Aksi halde taş, taş üstünde kalmazdı.
Peki bu bomba ne zaman patlayacak?
Ramo?
Gerçeklerle yüzleştiği zaman.
Sibel ölmedi diyorum. Kimse ona öldü demeyecek.
Çok da uzun sürmez. Hepinize saldıracak.
Bence de öyle.
Şahsen dikkatli olun derim. Ramo is coming.
Ramo yeni bölümüyle Cuma Show T V'de.